Veri tabanımızı oluşturduktan sonra bağlantımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi sitemizin ayarlarını yapacağımız veri tabanında bir tablo oluşturacağız. Portal isimli veri tabanımıza giriyoruz ve burada ekip site ayarları. Bakın arkadaşlar, buradaki başta bulunan ekip ismi ayarlar PHP dosyamızda oluşturduğumuz prefix'in adı olmak zorundadır. Burada bir prefix oluşturmuştuk ya. Bu prefix'e göre bir ad oluşturduk. Ve ondan sonra alt çizgi çektim ve site ayarları dedim. Burada 10 tane alan belirteyim. Ve git diyorum. <clears throat> Ve birinci alanımın adı arkadaşlar ID. Tip integer olarak seçilecek. Boyut değeri 11. Ekstra bölümünden auto increment bölümünü seçiyoruz ve birincil değer olarak ID bölümünü seçiyoruz. İkinci alanımıza site adı diyorum. Varchar bölümünde arkadaşlar 225 hane seçiyorum. Site mail diyorum. Varchar bölümünde 225 hane seçiyorum. Site tema diyorum. 225 hane. Bunun haricinde üyelik şekli. Tip tabi integer olacak. Boyut değeri 1. Bunun haricinde ne olabilir? Bir sitenin başka hangi ayarları olabilir? Şimdilik bunları koyalım. Daha sonra eğer gerekirse ekleme yaparız. Kaydet diyorum. Ekip site ayarları bölümü tablosu oluşturuldu arkadaşlar. Şimdi bu tabloyu arkadaşlar ekle diyorum ve bir tane alan ekleyeceğim. Yani bir tane satır ekleyeceğim. ID bölümüne 1 yazıyorum. Site adı turkekip.com. Site mail bilgiturkekip.com. Site teması arkadaşlar Türk Ekip olsun. Üyelik şekli sıfırda kalsın arkadaşlar. Alttaki bölümlere dokunmuyoruz ve kaydet diyorum. Yani git diyorum. Tara dediğim zaman bakın bir tane ID eklendi ve içerisine bilgilerimiz kaydedildi. Şimdi ayar PHP dosyamızı kaydettikten sonra arkadaşlar buraya site klasörümüzün içerisine aktarımlar PHP diye bir sayfa oluşturuyorum. Ve bunu front page editörümüzü açıyoruz. PHP taglarımı açıyorum. Ve arkadaşlar, ayar PHP dosyamı buraya include ediyorum. Ayar PHP. Ve ayar PHP dosyamı buradan kapatayım. Burada bir veri tabanımızdaki ayarları çekmek için bir bağlantı yapacağız. Yaz diyorum, eşittir MySQL fetch array diyorum. MySQL query select yıldız from prefix site ayarları. Buradaki prefix arkadaşlar, ayarlar PHP dosyamızda oluşturduğumuz şu prefix. Buraya include ettiğimiz için buraya direkt olarak aktarılmış oldu site ayarları. Yani şu işlem ekip site ayarlarıyla prefix bu ayar aynısı. Ve where diyorum, yani neresi ID'si 1 olan, yani şurada veri tabanımızda oluşturduğumuz birinci ID'nin değerlerini çekeceğiz. Ve diyorum ki <clears throat> site adı eşittir yaz site adı, site mail diyorum eşittir yaz site mail, site tema diyorum eşittir yaz site tema ve üyelik şekli eşittir yaz üyelik şekli. Evet, bunları çektik arkadaşlar. Ve bu aktarımlar PHP dosyamızı index.php diye bir dosya oluşturuyorum. Index.php. Buraya include ediyorum arkadaşlar. PHP taglarımı açayım.
Aktarımlar PHP. Şimdi arkadaşlar buraya include ettikten sonra localhost'umdan index.php'mi çağırıyorum. Index.php. Bakın şu an burada bir hata verdi. Diyor ki ana dizinde aktarımlar PHP diye bir dosya yok. Yani include edemedik. Aktarımlar PHP dosyası, bakın dosya adımız yanlış olduğundan böyle bir hata verdi. Dosya adımızı düzeltiyoruz. Aktarımlar. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Bakın hiçbir şey gelmedi. Şu an problem yok. Evet, ayarlar dosyamızı oluşturduk. Aktarımlar PHP dosyamızı oluşturduk ve index.php'ye burada include ettik. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.